Ekonomi Yorum.
Merhabalar, TRT Radyo 1 İstanbul Stüdyosu'na Ekonomi Yorum programına hoş geldiniz. Ben Feryal Ardal, teknik yönetmenimiz Berkay Küçük, yapım yardımcımız Anıl Çıtak. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Yaklaşık 15.30'a kadar birlikte olacağız. Bugün Z kuşağını ve yapay zekayı konuşacağız. Konuğumuz telefon hattımızda AIPA Yapay Zeka Politikaları Derneği Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu bizlerle birlikte. Zafer Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Feryal Hanım, hoş bulduk.
Evet, şimdi bugün Z kuşağını konuşacağız dedik ama Z kuşağı nasıl konuşulur diye bir düşünüyorum. Z annesi olarak anlatılmaz yaşanır <laughs> diyerek bir girizgah yapmak istiyorum. Gerçekten baştan ilk tanıştığınızda Z böyle biraz karmaşık ve zor gibi geliyor ama anladığınızda da onunla yaşamak çok keyifli. Umarım benim Z beni dinliyordur şu dakikalarda. Gerçi online dersleri var, biraz yorgun oluyor ama evet, ben de sevgilerimi yolluyorum benim Z'me.
Ona da çok selam söyleyelim burada.
Bu arada AIPA çok çiçeği burnunda yeni bir dernek ve çok çok önemli bir konuda atılmış bir adım olarak görüyorum. AIPA ile Yapay Zeka Politikaları Derneği ile başlayalım isterseniz. Bu dernek kuruluş amacı nedir? Hedeflerinden bahseder misiniz bize? AIPA'yı biraz anlatın, oradan başlayalım isterseniz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Feryal Hanım. AIPA Yapay Zeka Politikaları Derneği sizin de dediğiniz gibi çiçeği burnunda bir yapı. 12 Şubat'ta Ankara merkezli olarak kuruldu. Tabii derneğimiz çok büyük hedeflerle kuruldu. İsterseniz ben derneğimizi, Yapay Zeka Politikaları Derneği'ni niçin kurduğumuzu size anlatayım. Şimdi biz arkadaşlarımızla birlikte günümüzde insanların bu dijitalleşen dünyada iki duygu arasında gidip geldiğini görüyoruz. Bu duygular bir belirsizliğin getirdiği korku duygusu, iki yenilik duygusu. Korku duygusu olan gruptaki insanlar dijitalleşmenin, yapay zekanın tamamen olumsuz olduğunu söyleyen bir grup. Diğer taraftan da dijitalleşmenin, yapay zekanın olumlu olduğunu söyleyen bir grup.
Şimdi olumlu olduğunu söyleyenler daha genç kesim mi? Biraz daha gözü korkanlar, yaşı biraz daha artık orta yaş ve üzeri olanlar mı diye de kafamda bir soru işareti oluştu.
Aynen öyle, aynen öyle.
Teknoloji özürlü bir nesil, yani böyle özürlü demeyelim de ona ne diyelim, biraz daha teknolojiye daha uzak nesil. Çünkü artık gençler doğdular değil mi? İnternet ortamına, tabletlere, böyle cep telefonlarına, ama bizim nesil öyle değildi. Bunun etkisi var mı sizce? Hani oradan da biraz devam edersek ses size bırakıyorum tekrar söz.
Tabii ki çok memnun olurum.
Buyurun.
Ben Y kuşağıyım, 32 yaşındayım. Bu arada Türkiye'nin yaş ortalaması da 32.
Ben aslında bu korku duygusu ve yenilik duygusu içindeki grupta değildim. Tam ortasındaydım.
Evet.
Ama ta ki pandemiye kadar Feryal Hanım. O yüzden pandemi dönemiyle birlikte dijitalleşme hayatımızdaki her konunun ana odağına yerleşti. Bunu artık görmemiz lazım. Biz de bu dijitalleşen dünyada yerimizi alabilmemiz için bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Eğer dijital dünya ile ilgili, yapay zeka ile ilgili bilgiye sahip olduktan sonra da korkmanın hiçbir anlamı yok. Tabii ki Z kuşağı işin yenilik tarafında, onu da özellikle söylemek isterim. Tabii teknoloji gelişti. Pandemiyle birlikte de hayatımızın merkezine yerleşti. Biz de bu değişim dönüşüme ayak uydurmamız gerekiyor. Şunu düşünüyoruz Feryal Hanım, bu sadece Z kuşağı için değil, herkes için geçerli. Benim de, sizin için de geçerli. Pandemiyle birlikte bu dijitalleşen dünyaya hazırlıklı olursak başarılı olacağız. Hazırlıksız olursak da başarısız olacağız. Biz de bu felsefeyle Henry Ford'un gelecek hakkında düşünmezseniz asla bir geleceğiniz olmaz sözü ve Hazreti Mevlana'nın dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım sözlerin ışığında ülkemizin geleceğini düşünerek güzel bir kadroyla Yapay Zeka Politikaları Derneği'ni kurduk ve 25 kişilik bir kadroyla kurduk. Çok güzel de hayallerimiz var. Tabii onları ilerleyen programlarda konuşuruz ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Derneğimiz, Yapay Zeka Politikaları Derneğimiz şunu savunuyor. Yapay zeka hayatımızı zaten etki altına alıyor. Az sonra onların detaylarını konuşacağız. Ama artık önümüzdeki birkaç yıl içerisinde hayatımızı domine edecek. Bunu görmemiz lazım. Bizim de ülke olarak ön almamız lazım. Şimdiden hazırlıklı olmamız lazım. Ve biz de AIPA ailesi olarak yapay zekanın domine edeceğini düşündüğümüz 17 konu başlığı belirledik. Ve bu 17 konu başlığıyla ilgili çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Nedir o 17 konu başlığı? Birkaç tanesini izin verirseniz söyleyeyim.
Hepsini de alabiliriz. 17 konu başlığı nedir? Bize bir sayar mısınız onları?
Kesinlikle 17 konu başlığını ben size sırasıyla sayayım. Ekonomi. Ekonomi özellikle başa koyduk. Çünkü ekonomi bir ülke için olmazsa olmaz.
Hı hı.
Eğitim, hukuk ve insan hakları, güvenlik ve dış politika, medya ve iletişim, siyaset, son zamanların en popüler konusu belki çevre ve iklim, tarım ve kırsal kalkınma, enerji, girişimcilik, spor, sağlık, kültür, sanat, göç, turizm, e-ticaret ve havacılık olarak belirledik. AIPA ailesi, Yapay Zeka Politikaları Derneği ailesi bu konu hakkında uzman kadroyla çalışıp kamuoyunu bilgilendirecek ve bu konuda Türkiye'nin ön alması için gerekli mücadeleleri yapacak. Tabii ki bizim önceliğimiz ülkemizin Z kuşağı. Biz çalışmalarımızı yaparken Z kuşağına odaklanarak çalışma yapacağız. Onu da buradan söyleyeyim. Tabii 21. yüzyıl artık takım çalışması dönemi Feryal Hanım.
Hı hı.
Ben bu ekibin kurucusuyum, başkanıyım ama çok güzel bir ekibimiz var. Onlara da buradan çok selamlarımızı iletelim. Bugün duyurumuzu yaptık. Basında çok büyük bir ilgi gösterdi ve ilk TRT'nin uğruna inandığımız için sizle beraber bunu açıklamayı uygun gördük.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Yapay zeka ile ilgili çalışmak isteyen, ülkemizin geçmişi değil geleceğini konuşmak isteyen herkese de kapımız açık. aipaturkey.org web sayfamızdan da herkes bizlere ulaşabilir.
Peki. Şimdi Z kuşağı dediniz, sözü Z kuşağına getirdiniz. Z kuşağı ile ilgili yıllardır yaptığınız araştırmalar, incelemeler var. Türkiye'nin dört bir yanında Z kuşağı ile birebir temasa geçerek. Ben biliyorum daha önce de programlarımıza konuk oldunuz, biz bu konuyu ele aldık ama şimdi tüm bu birikimlerinizi bir kitap haline getirerek, değil mi, okuyucuyla buluşturdunuz.
Evet.
Yine o da çiçeği burnunda Z'nin Siyaseti adlı kitabınız şu an elimde. İmzalı. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Yolladınız. Böyle bir solukta okunabilecek, özellikle Z kuşağıyla hayatının bir döneminde yani kesişen yolları olanların mutlaka okuması gereken kitaplardan birisi. Biraz da Z kuşağından bahsetsek neler söylersiniz? Şimdi burada kitapta ben okudum ama onları ben söyleyince bir anlamı yok. Sizin söylemeniz lazım. Sahip oldukları potansiyelden bir başlayalım. Daha sonra da Z kuşağı ekonomiye ve girişimciliğe nasıl bakıyor diye sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim Feryal Hanım. Kitabımız yeni çıktı. Z kuşağının siyasete bakışı ile ilgili ilk kitap olma özelliği taşıyor ve çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Herkese çok teşekkür ederiz. Tabii zor bir soru, çok geniş bir soru ama ben kısaca özetlemek isterim. Özellikle bizi dinleyenlerin de bu konuyu özellikle hafızalarına kazımalarını rica ederim. Çünkü çok önemli bir konu. Genelde toplumda Z kuşağı çok farklı da tanıtılabiliyor. O yüzden ben özet geçmek istiyorum. Tabii şu an Z kuşağı çok popüler bir konu. Herkes bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyor. Çok da güzel çalışmalar tabii ki var. Biz 4 yıl önce Z kuşağını araştırmaya başladık. Hatırlıyorsanız 2-2,5 yıl önce sizle yayın yaptığımız zaman bu kuşağı konuşurken çok popüler bir konu değildi açıkçası. Şimdi sosyolojinin önemli isimlerinden İbn Haldun, coğrafya kaderdir.
demiştir. Çok sevdiğim bir sözdür. Ben bunu kuşağın kaderindir diyorum. Çünkü insanlar doğduğu zaman doğduğu yılı seçemiyor. Ve Z kuşağına baktığımız zaman da 2000 yılından sonra doğan kuşak.
Hı hı.
Onlar doğacakları kuşağı seçemedikleri için bu kuşakta doğmuşlar. Ve teknolojiyle doğan bir kuşakla karşı karşıyayız. Yazar Falih Rıfkı Atay diyor ki Feryal Hanım, bugünkü kuşak benim kuşağımın hikayesini dinlemelidir diyor. Biz de Z kuşağının hikayesini dinlemeliyiz. Peki niye dinlemeliyiz? O çok çok önemli. Şimdi 83 milyonu aşkın bir nüfusumuz var Feryal Hanım. Türkiye'nin nüfusunun yaş ortalaması en son TÜİK'in açıkladığı rakam 32.7. Yani biz büyük bir nüfusa sahibiz ve yaş ortalamamız çok genç. Peki Türkiye'de Z kuşağı kaç milyon? Onun farkında mıyız? Ben size söyleyeyim. Dinleyenlerimiz de dikkatini çekecektir. Türkiye'deki Z kuşağının sayısı 25 milyon 545 bin 956. Yani Türkiye'nin 83 milyonluk nüfusunun %31'i, yaklaşık 26 milyonu Z kuşağı Feryal Hanım. Çok önemli bir detay. O yüzden toplumun her kesiminin Z kuşağını anlaması lazım. Hani 1-2 milyon nüfusa sahip olsa Z kuşağı yine göz ardı etmeyelim ama öncelik sıralamasını almayabilirsiniz belki. Ama siz Türkiye Cumhuriyeti'nin %31'ini oluşturan 26 milyon, tekrar altını çiziyorum. Bu kuşağı ciddiye almak, onları dinlemek ve anlamak zorundasınız.
Neredeyse üçte biri.
Dediğiniz gibi neredeyse üçte biri. Y kuşağını da eklersek, yani 0-40 yaş arasını da düşündüğümüz zaman Feryal Hanım, ülkenin 0-40 yaş arası nüfusu 53 milyona yakın bir durum olmuş oluyor ve Türkiye'nin yaklaşık %62'si. O yüzden bu şekilde bakmak lazım. Tabii ki Z kuşağı bazı kişiler kategorize etmeyin diye tepki de gösterebiliyor ama hani Z kuşağı diyebiliriz, dijital kuşak diyebiliriz, birçok isim söyleyebiliriz. Ben bazen ciddiye alınmayan kuşak, anlaşılamayan kuşak da diyorum.
Zamane gençliği diyebiliriz belki <laughs> biraz daha kuşak kalıbına koymadan.
Kesinlikle,
Ama sonuçta böyle bir durum var, evet.
kesinlikle. Ya şunu bilmek lazım. Muhteşem bir kuşakla karşı karşıyayız ve Türkiye'nin 26 milyon nüfusuna sahip bir kuşakla karşı karşıyayız. Hani Kenan Doğulu'nun bir şarkısı var. Ne yaparsan yap, aşk ile yap diyor. Z kuşağı için de Feryal Hanım ne yaparsan yap, teknolojiyle yap cümlesini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü teknolojiyi çok seviyorlar. Teknolojiyi hayatlarının merkezine almış durumdalar. Tabii bu kuşak geçmişi değil, geleceği düşünen bir kuşak. Aslında bu kuşağı şimdi aklıma geldi, size paylaşabilirim. Yapay zeka kuşağı da diyebiliriz.
Hı hı.
O yüzden bu kuşağı anlamak, Türkiye'yi anlamak, bu kuşağı anlamak, medya sektörünü anlamak, bu kuşağı anlamak, ekonomiyi anlamak, bu kuşağı anlamak, eğitimi anlamak demek. Ve bu kuşağın belki de en önemli avantajlarından birisi bana göre dünyayı takip eden bir kuşak. Dünyayı takip ediyor ve bütün gelişmelere çok yakından ilgi gösteriyor.
Kesinlikle. Evet.
Tabii bu kuşağın deminden de sordunuz bir girişimcilik hayali var Feryal Hanım. Şimdi neden girişimci olmak istiyor? Onu da ben size çok kısa özetlemek isterim. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz 200'den fazla üniversitemiz var. Hemen hemen 1 milyondan fazla her sene bizim gencimiz üniversiteden mezun oluyor. Peki bu 1 milyonun kaçı kamuda istihdam ediliyor? Hemen hemen %6'sı %7'si. Peki geri kalan 930 binin ne yapacağız? Ya ailesinin yanında çalışacak ya da girişimci olacak. Bunu veriyle söylüyorum size. Z kuşağının hemen hemen %40'ı girişimci olmak istiyor. %60'ı girişimci olmak istemiyor diye de bunu yanlış söylemeyelim. Aklında girişimci olmak istemek var ama olamam diye kaygıya düştüğü için belki de ilk seçenek girişimci olmak istemiyorum demiyor bazı gençlerimiz. Ama bu Z kuşağı, buradan çok net söyleyeyim, girişimci olmak isteyen kuşak. Peki girişimci olmak isteyen kuşak ama Z kuşağına göre geleceğin meslekleri nedir diye sorduğumuz zaman %49.2'si Feryal Hanım gelecekte teknolojik altyapılı meslekler konusunda adım atmak istiyorum diye de cevap veriyor.
Hı.
Yani özetle Feryal Hanım, Türkiye'nin 26 milyon bir değeri var ve bu değer gelecekle ilgili planlamasını yapmış, girişimci olmak istiyor ve teknoloji girişimcisi olmak istiyor. Teknolojik altyapılı mesleklerle uğraşmak istiyor. Yapay zeka ile uğraşmak istiyor. Nesnelerin internetiyle uğraşmak istiyor. Dijitalleşmenin her konusuyla uğraşmak istiyor. Ve bizim bu gençleri kesinlikle değerlendirmemiz lazım. Onu da söyleyeyim.
Ve çağı yakalayabilmek için de aslında gerekli altyapının, değil mi, temin edilmesi gerekiyor. Eğitim bazında da, eğitim düzeyinde de bu gençlerin önünü açmak gerekiyor. Çünkü bu salgın hastalık döneminde de, küresel salgın döneminde de çok iyi gördük ki dünya çok farklı bir yere doğru gidiyor. Ne kadar işte siz de takip ediyorsunuzdur, değil mi? İnternet üzerinden yapılan işlemler ne kadar arttı? Hiç yapamam diyenler bile, belli bir yaşın üzerindekiler bile alışverişlerini o şekilde yapmaya başladılar. Eğitim, Birçok hizmet artık sanal, dijital ortamda gerçekleşiyor ve buna hızla ayak uydurmak gerekiyor. Kaldı ki siz çok daha farklı bir şeyden bahsettiniz, artık yapay zeka. Bu yapay zeka gelecek, ne olacak? Şimdi burada benim yerime bilgisayar mı sunacak bu programı <laughs> Zafer Bey? <laughs> İşsiz mi kalacak gençler?
Biz sizi bırakmayız.
Ben o zamana emekli olurum zaten de. Buyurun.
<laughs> Şimdi Feryal Hanım şöyle, biz AIPA ailesi olarak arkadaşlarımızla birlikte şunu düşünüyoruz. Bilginin en önemli olduğu döneme girdik. Bilgili olduktan sonra dijitalleşmeden korkmanın bir anlamı yok.
Hı hı.
Bilgili olmamız lazım. O yüzden yapay zeka konusunda da ülkemizde birçok çalışma var. Biz de sivil toplum kuruluşları olarak bu çalışmaları daha kapsamlı yapmak için yola çıktık. Yapay zekadan korkmaya gerek yok. Ama bilgili olursak korkmaya gerek yok. O yüzden Türkiye'nin özellikle 26 milyon Z kuşağına yapay zekayı öğretmesi lazım. Öğretmesi lazım tabii ama öğretmek de zorundayız, biliyor musunuz? Çünkü artık pandemiyle birlikte bunu gördük. Teknoloji konusunda bilgi sahibi olmamız lazım. Ben hep diyorum ki Feryal Hanım, bir ülkenin teknolojisi, teknolojik altyapısı, teknolojik bilgisi ne kadar güçlü olursa dünyada da o kadar sesi çıkar. Biz güçlü olmamız lazım. Şimdi 26 milyon Z kuşağımız var. Bu kuşağın büyük bir oranı girişimci olmak istiyor ve teknolojiyle uğraşmak istiyor. Biz niye bunu avantajımıza çevirmeyelim? O yüzden avantaja çevirmemiz lazım. Yapay zeka ile ilgili tabii ki ilerleyen dönemlerde çalışmalarımızı sizlerle paylaşacağız ama şunu söyleyebilirim. Yapay zeka tabii ki önümüzdeki dönemlerde çok ciddi istihdam kaybına yol açacak. Ama kaybettiği istihdamla birlikte ekstra da yeni istihdamlar yaratacak Feryal Hanım.
Hı hı.
Yani bazı istatistik verilerinde 2025 yılına kadar 75 milyon istihdam kaybına yol açacak diyor yapay zeka ile ilgili araştırmacılar. Ama o zamana kadar da yeni 133 milyonluk bir istihdam yaratacağı da söyleniyor. Ve yapay zekanın 2030 yılı itibariyle de küresel ekonomilere yaklaşık 16 trilyon dolarlık bir katkı yapması da bekleniyor.
Hı hı.
O yüzden bu önümüzde bir veri. Bu başımıza gelecek. O yüzden sizin mesleğinizle ilgili değil aslında. Buradan bizi dinleyenlere de özellikle söyleyeyim.
Hı hı.
Ne iş yapıyorsak yapalım, artık teknolojiyi düşünmek zorundayız.
Değil mi?
Ne iş yapıyorsak yapalım, yapay zekayı düşünmek zorundayız. Ve bu konuyla ilgili atılım yapmamız lazım. Bir de biliyorsunuz ülkemizin ilk 10 ekonomiye girme hedefi var Feryal Hanım. İlk 10 ekonomiye nasıl girebiliriz? Biz ilk 10 ekonomiye kesinlikle ve kesinlikle teknoloji girişimciliğiyle Türkiye'deki ilk unicorn geçtiğimiz aylarda Peak Games isimli bir oyun şirketi oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Ne oyun şirketi? Teknolojik altyapılı bir şirket. Peki bu şirketin yaş ortalaması kaç? Benim aldığım bilgiye göre 29. Yani gördüğünüz gibi Türkiye'den ilk unicorn'u gençler çıkartıyor ve teknolojik altyapılı mesleklerle çıkartıyor.
Şimdi teknoloji dediğimizde tabii ki uzay çalışmalarının da çok büyük önemi var. Birçok teknolojide, değil mi? Uzay teknolojisi bağlantılı olduğunu biliyoruz. Bu konuda da bazı çalışmalar var. Olumlu atılan adımlar. Evet, sözünüzü kesmiş gibi olmayayım ama.
Yok, teşekkür ederiz.
Hı hı.
Tabii uzayla ilgili de ülkemizin çok güzel atılımları var.
Hı hı.
Türkiye Uzay Ajansı kuruldu. Bununla ilgili adım atılması bile muhteşem bir şey. Onun dışında çeşitli kurumlarımız, bakanlıklarımız da bununla ilgili adımlar atıyor. Ama ben şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kendi kitabımda belirttim. Ama şimdi buna bir ek yapıyorum. Yapay zekanın bu kadar önemli olduğu ve ilerleyen dönemlerde çok daha önemli olacağını, tekrar altını çiziyorum, hayatımızı domine edeceğini biliyoruz. Ve ülkemizin yaş ortalaması 32.7. Genç bir nüfusa sahip. Ve 26 milyonluk bir Z kuşağına sahibiz. Ülkemizin %31'i. Ve girişimci olmak isteyen bir kuşak. Niye ilerleyen dönemlerde Türkiye'de yeni bir bakanlık kurulup ismine de Girişimcilik ve Yapay Zeka Bakanlığı denmedi?
Hı hı.
Bence harika oldu Feryal Hanım. Bundan ülkemiz kazanır. Çünkü ülkemizin, tekrar söylüyorum, bu konuda Z kuşağını değerlendirmesi lazım. Değerlendirirsek ve yapay zeka ile ilgili adımlar atarsak ben ülkemizin gelecek yıllarda önünün çok açılacağını, özellikle ekonomik alanda da bu gençlerimizi değerlendirirsek sadece bir unicorn değil, onlarca unicorn çıkacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, teknoloji devrinde yaşıyoruz ve uzay çalışmaları tabii ki çok önemli. Özellikle benim gibi evde resimli uzay ansiklopedisine bakarak hayal kuran bir neslin <laughs> insanıysanız tabii ki çok anlamlı. İnsanın gözleri doluyor, gerçekten tüyleri diken diken oluyor. Kesinlikle çok önemli bir çalışma. Bu arada bir de alfa kuşağı var. Z'den sonra gelenler genelde Y kuşağının çocukları, sizin kuşağınızın çocukları. Bir de onlar var tabii ki ama dediklerinize katılmamak tabii ki mümkün değil. Teknoloji devrindeyiz ve mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Artık son yaklaşık bir dakika içindeyiz. Son bir vermek istediğiniz mesaj var mı? Z'nin siyaseti kitabınızla ilgili olabilir. AIPA ile Yapay Zeka Politikaları Derneği ile ilgili olabilir. Bir cümleyle bir kapanış mesajınızı alalım Zafer Küçükşabanoğlu.
Davetiniz için çok teşekkür ederim Feryal Hanım. Sizin yeriniz bizde ayrı. Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu. İlerleyen günlerde tekrar daha kapsamlı konu başlıklarıyla ilgili birlikte oluruz. Ben bizi dinleyenlere çok selamlarımızı gönderiyorum. Şunu unutmasınlar.
Z kuşağına bizim ihtiyacımız var. 26 milyon nüfusa ihtiyacımız var. O yüzden bu yayını dinleyenlerden şunu rica edeceğim. Siz de bir Z kuşağı annesi olarak zaten bunu yapıyorsunuzdur. Sizi saf dışı bırakayım Feryal Hanım ben. Ülkemizdeki herkes bu Z kuşağına mensup arkadaşlarımıza güvensin. Güvenelim. Onlar bu ülkenin geleceği değil, bugünleri ve Türkiye'yi ekonomik olarak da şaha kaldıracak Z kuşağı.
Güveniyoruz.
Yeter ki onları anlayalım, güvenelim ve önlerini açalım ve ne iş yapıyorsak yapalım, artık teknolojiyi düşünmeden yapmayalım ve yapay zeka konusuna artık ülke olarak ve toplum oluşturan bizler de çok önem vermemiz gerektiğini de hiçbir zaman unutmayalım diyorum ve çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. AIPA Yapay Zeka Politikaları Derneği Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu bugün bizlerle birlikteydi. Gelecek hafta çarşamba günü 15 haberlerinin ardından maç yayını olmazsa buluşmak üzere. Hoşçakalın.